Allah çocuğunu bağışlasın. Çocuğun sadakası.
Buradayız, mücadelemizde kararlıyız, devam etmekteyiz. De evlatlarımızı geri kazanıncaya kadar demişiz. Ve sonuna kadar da kararlıyız. Hiçbir şey bizi yıldırmadı, geri adım attırmadı. Rabbime şükürler olsun ki biz yılmadık, güçlüydük ve güçlendik. Daha da ayaktayız. Bir çığlıkla başlayıp çığ gibi büyüyen mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Tek bir evladımız, tek bir terörist dağda kalana kadar PKK ile ve siyasi kolu HDP ile mücadele etmekteyiz. Etmeye de devam edeceğiz. Çocuklarımıza diyoruz ki kaçın, teslim olun, kolluk kuvvetlerimize sığının. Çünkü devletimiz çok güçlü, devletimiz her şeyi başarıyor. Allah'ın izniyle sizi de bize kavuşturacaktır. El çadır eme haltı. Besa dayı besa artık negi. Baba Türkiye baba ben PKK'dan.